Kuşlarla Yolculuk. Siyah ekran üzerinde soyutlanmış altın renkli bir kanat formunda Akli Film logosu ekrana gelir. Kanatlardan sarı tozlar dökülür. Sarı parlak kanat bulanıklaşarak renk değiştirip beyaz olur. Kanat ucunun iki yanında Akli Film Production yazısını görürüz. Siyah ekran yeniden aydınlanır. Jenerik müziği başlar. Çizimle yapılmış farklı doğa manzaraları içerisinde hütüt ve dokuz farklı kuş türü sırayla ekrana gelir. Oyuncuların isimleri ekrana geliyor. Erdinç Gülener, Tuncer Salman, Hamdi Alp, Sabahattin Yakut, Derda Yasir Yanal, Mehmet Emin Kadıhan, Halit Can Ünal, Musa Evren, Anıl Ateş, Şakir Güler, Fatih Altun, Harun Duruk, konsept danışmanı Doçent Doktor İbrahim Ali Lüçer, kas direktörü Tuncay Altınoğlu, ışık şefi Orçun Özlü, ses Ali Ekber Doğan, görsel efektler Mojo F X, yardımcı yönetmen Tuğba Gülşah Yılan, kurgu yönetmeni Taylan Tuncer, müzik Alpay Göltekin, Zeynep Alasya, Caner Özkan, sanat yönetmeni Sedat Pala, görüntü yönetmeni Ercan Işık, uygulayıcı yapımcı Engin Acuner, genel müdür Güven Kaprol, senaryo Serdar Özönalan, Hasan Erimez, yapım Akli Film, proje tasarımı Emre Konuk, yapımcı Emre Konuk, yönetmen Sedat İnce. Beyaz zemin üzerine çizilmiş dokuz kuş resmi belirir. Kuş resimleri silinirken kırmızı renkli harflerden oluşan Kuşlarla Yolculuk logosu belirdi. Logonun Y harfinin hemen yanında vektörel grafiklerle oluşturulmuş dört adet minik kuş çizimleri vardır. Logonun hemen altında Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr adlı eserinden yazmaktadır. Ekran kararır. Siyah zemin üzerine bu proje Feridüddin Attar'ın Mantıkut Tayr adlı eserinden esinlenerek hazırlanmıştır yazısı ışıklar içinde belirir. Ekran kararır. Kuşlarla Yolculuk altıncı Bölüm. Bülbül Tutku. Siyah zemin üzerinde Keçecizade İzzet Molla'ya ait Andelibi Zarı Bergi gülle tekfin ettiler, bir gülistan beytin üstüne gülle telkin ettiler sözünün altında parantez içinde gül sevgisiyle inleyen bülbülü gül yaprağına sararak kefenlediler, bir gülistan beytini üstüne telkin ettiler sözü ekrana gelir. Dergah, seyyah demir bir leğende köz çevirir. Karşısında Derviş Kerem oturmaktadır.
Bu ateşten daha şiddetlisi vardır. O öyle bir yangındır ki hem bedenini hem ruhunu yakar kavurur.
Derviş Kerem dikkatle seyyahı dinler.
Bir gün yolum çöle düşmüş, bir damla suya hasret kalmıştım. Dudağım çatlamış, adeta kanımı içmeye niyetlenmiştim. Öleceğim diye yüreğim titriyordu. Şu güneş batsa da yıldızlarla yolumu bulsam diye dua ederken ötelerde bir karartı gördüm. Ne karartısı? Aydan aydınlık, güneşten ışıltılı, yıldızdan parlak. Sanki bir rüya. Beni kurtaracak kişi orada diye koşmaya başladım.
Tam o esnada bir çift göz ayağıma pranga vurdu. Kalem gibi kaşları vardı. Ceylan gözleriyle öyle bir nazar etti ki can evimden vuruldu. Aşk oku sinemi delmiş beni inletiyordu. Aklım başımdan gitmişti. Gözlerim ondan başkasını görmüyordu. Narin ayaklarının bastığı yeri öpesim geliyordu. Çölde bir vaha gibi susuzluğumu gidermişti.
Derviş Kerem gülerek dinler.
Şu ateşi tutsan sade elini yakar. Aşka tutulursan yangını hem ruhunu hem bedenini sarar. Kül olana dek seni bırakmaz.
Derviş Kerem başını eğer.
Küllerin rüzgarda savrulsa huzura eremezsin. Şu cihanı yedi iklimi dört bucak dolaştım. Ne şerbetler, ne lezzetler tattım. Ne saraylar, ne şehirler seyrettim. Ne altınlar, ne gümüşler kazandım. Lakin hiçbiri aşk gibi sürur vermedi. Aşk beni benden aldı.
Derviş Kerem başını eğer.
Aşkın yeri müstesnadır derviş. Aşkın kokusu miski amber, tadı şerbettir. Kökü yeryüzünde, gövdesi yer altındadır. Aşkın bir zerresi bütün alemden iyidir. Aşk sadra şifadır. Kilitli kapının ardıdır aşk. Ötelerin ötesine el uzatış. Aşkı bulan neyi arar? Aşkı kaybeden neyi bulur? İnsan olan aşka koşmalı, aşkı bulmalı. Aşka yüz çeviren insanı insan taşlamalı.
Derviş Kerem utanarak başını eğer. Seyyah elinde demir bir çubukla közleri karıştırır. Gece, kent manzarası ekrana gelir. Sabah olur. Dergah avlu. Derviş Bahri siyah bir at sever. Derviş Kerem atın yanındadır.
Ne şahbaz atım var. Maşallah.
Önden bakınca geyik, arkadan bakınca höyük, yandan bakınca kayık gibidir. Vuruşu şimşir gibi, yumuluşu kirpi gibi, sağ alışı alayimi sema gibidir kardeşim Karayelen'in.
Kardeşim diye hitap edersin.
At yiğidin kanadıdır Keremcan. Kardeşten yeğdir bizde.
Keremcan gülümser.
Biz yemeden onun arpası verilir. Biz içmeden onun suyu dökülür. Biz yatmadan onun dinlenmesine bakılır. Gece gündüz bencileyin yükü sırtında taşır da bir of bile demez. Yanımda yöremde kimse yokken Karayelen vardı benim. Şimdi de hele Keremcan. Böylesine kardeş denmez de ne denir?
Keremcan güler.
Öyle güzel anlattın ki yerden göğe haklısın Bahrican. Ee, her canlının bir yaradılana meftunluğu olurmuş. Seninki de atın demek.
Bahri gülümseyerek atını sevmeye devam eder. O sırada Derviş Süleyman avluya gelir.
Keremcan.
Keremcan Derviş Süleyman'a döner. Derviş Süleyman hafifçe başını eğer. Keremcan Derviş Süleyman'ın yanına gelir. Derviş Süleyman ve Kerem ellerini göğüslerine götürerek selam verirler.
Kandil yağları tükenmiş. Yağ almak gerek.
Olur. Şeyhimden müsaade isteyip gideyim hemen.
Keremcan elini göğsüne koyarak selam verir. Keremcan gider. Derviş Süleyman gülümseyerek Derviş Bahri'ye selam verir. Derviş Bahri elini göğsüne koyar. Derviş Süleyman gider. Şeyhin odası. Şeyh elindeki taşa dikkatle bakar. Ardından elindeki ince eğiyi taşa sürüp üfler. Derviş Kerem odaya gelir. Derviş Kerem elini göğsüne koyup eğilir.
Destur var mıdır şeyhim?
Şeyh Derviş Kerem'e bakar.
Buyurasın evladım.
Şeyhim müsaade buyurursanız kandil için yağ almaya çarşıya çıkayım.
Kandil için yağ almasını al da, yağ için kandil yakmayasın evladım.
Keremcan utanarak başını eğer.
Kandil dergan kandildir. Lakin yağ gelir yanar, uçar gider. Kandili muhafaza et. Kandil bize lazım.
Eyvallah şeyhim.
Derviş Kerem elini göğsüne koydu. Şeyh elini göğsüne koyup başını eğdi. Derviş geri geri yürüyerek odadan çıkıyor. Şeyh gülümseyerek Kerem'e bakar. Çarşı. Derviş Kerem heybesiyle çarşıda yürüyor. Derviş Kerem kandilciye girmek üzereyken bir anda durur.
Başında kırmızı şal olan mavi gözlü bir kız görür. Kandilci kız gülümseyerek tezgaha döner. Derviş Kerem ve kandilci kız göz göze gelir. Kandilci kız kandillerle ilgilenir. Derviş Kerem hayranlıkla kadını izler. Seyyahın söyledikleri aklına gelir.
Ötelerde bir karartı gördüm. Ne karartısı? Aydan aydınlık, güneşten ışıltılı, yıldızdan parlak.
Kandilci kız elinde tuttuğu kandile bakar. Derviş Kerem kandilcinin girişinde tebessümle kandilci kızı izler.
Sanki bir rüya. Beni kurtaracak kişi orada diye koşmaya başladım.
Derviş Kerem hırkasının önünü kapatıp içeri girer. Kandilci kız arkasındaki raflara kandilleri yerleştiriyor. Derviş Kerem kandilci kızı izler.
Yandı.
Kandilci kız şaşkınlıkla Keremcan'a döner.
Ne yandı?
Derviş Kerem heybesinden kandil çıkarır.
Kandil. Yandı ama söndü sonra.
Kandilci kız gülümseyerek Derviş Kerem'e bakar.
Yağ bitmiş desenize ona. Verin yağ koyalım.
Kandilci kız dervişin elindeki kandili tutar. Derviş Kerem dona kalır. Ardından başını eğer.
Kandilinizi verin de yağ koyup deneyelim.
Derviş Kerem elini çeker. Utanarak başını eğip gülümser. Kandilci kız gülüyor. Derviş Kerem tebessümle kandilci kızı izleyerek heybesinden topraktan yapılmış bir yağ şişesi çıkarır. Kandilci kız bir fırçanın içinde olduğu kandil yağını kandilin içine döker. Derviş Kerem gülümseyerek kadını izliyor. Kadın kandili yakar. Kandilci kız elinde tuttuğu kandille Derviş Kerem'e döner.
İşte şimdi yandı.
Derviş Kerem hayranlıkla kadını izliyor. Kandilci kız kandili uzatır.
Siz yaktınız.
Kandilci kız gülümseyerek kandili masaya bırakıyor. Derviş Kerem'in masaya bıraktığı şişeyi alıyor. Testiye kandil yağı dolduruyor. Kandilci kız ve Derviş Kerem gülümseyerek birbirlerine bakıyorlar. O sırada sarıklı bir adam dükkana gelir.
Kolay gele kızım.
Sağ ol baba.
Hadi sen eve git. Ben dükkanı kapatır gelirim.
Tamam baba.
Kandilci kız testiyi bırakır. Kandilci kızın babası tezgahın arkasına geçer. Derviş Kerem kandilci kızın arkasından bakar. Kandilci kız çarşıda yürüyor. Dükkan. Kandilci kızın babası testiye kandil yağı doldurur.
Buyur derviş. Başka bir isteğin var mı?
Yok. Eyvallah.
Derviş gülümseyerek testiyi alıp heybesine koyar. Kandilci kızın babası hafifçe başını eğer. Derviş Kerem de başını eğip dükkandan çıkar. Derviş Kerem çarşıda yürür. Kent manzarası ekrana gelir. Akşam olur. Dergahın odası.
Derviş Kerem heyecanlı bir şekilde gülerek odanın içerisinde yürümektedir. Derviş Kerem duvarda yanan kandile yaklaşır. Kandilci kızı gördüğü anı düşünür.
Kandilci kız. Demek ki her gün orada. Bir daha görsem.
Derviş Kerem ciddileşir. Seyyahın söylediklerini hatırlar.
Kilitli kapının ardıdır aşk. Ötelerin ötesine el uzatış. Aşkı bulan neyi arar? Aşkı kaybeden neyi bulur? İnsan olan aşka koşmalı, aşkı bulmalı. Aşka yüz çeviren insanı, insan taşlamalı.
Derviş Kerem gülümseyerek arkasını dönüp odada yürür. Derviş Kerem durup düşünür.
Ama nasıl bulacağım? Kandili de yeni aldık.
Bir ses duyulur. Derviş Kerem sesin geldiği yöne bakar. Kent manzarası ekrana gelir. Sabah olur. Dergah. Derviş Enes kırılmış şişe parçalarını süpürüyor. O sırada Derviş Kerem gelir.
Kolay gele Enescan. Hayrola? Ne oldu?
Kedinin azizliği. Gece dolaşırken yağ şişesini kırmış.
Demek yağ şişesi kırıldı. Yeniden yağ almak gerek.
Derviş Süleyman içeri geliyor. Derviş Kerem Süleyman Can'a bakar.
Süleyman Can. Kedi yağ şişesini kırmış. Başka da yağımız yoktur. Çarşıya varıp yağ alıp geleyim ben.
Olur Keremcan.
Süleyman Can elini göğsüne götürüp selam verir. Derviş Kerem de selam verip avluya doğru gider. O sırada Şeyh hole gelir. Gülümseyerek Derviş Kerem'in arkasından bakar. Arkasını döndüğünde Derviş Enes'i görür. Derviş Enes başını eğip elini göğsüne götürür. Şeyh mescide gider. Derviş Enes yerleri süpürmeye devam ediyor. Mescid.
Hüthütle yola düşen kuşlardan biri de bülbüldü. Bülbülün sırrını şüphe yok ki yalnız gül bilir. Ben gülün aşkına öyle daldım ki kendimi bile tamamıyla kaybettim. Varlığımdan haberim yok.
Seyyah, Derviş Yunus ve Sami düşüncelidir.
Bende gülün sevdası var. Bu sevda bana kafi. Çünkü istediğim ancak güzelim gül. Bir bülbülün simurga takati olmaz ki. Gül yüzüme bakarak gülümsemeye başlarsa, bülbül öyle bir dilberin sevdasından nasıl vazgeçer? Buna nasıl tahammül eder? Hüdhüd, bülbüle cevaben dedi ki, ey surete kapılıp kalmış olan, bundan ileri gitme. Gülün aşkı seni nice dikenlere uğrattı. Kamiller geçici bir şeye sevdalanmaktan usanıp bıkarlar. Gülün gülümsemesi sana tesir etti ama gece gündüz de seni feryatlara düşürdü. Ağlatıp inletti.
Seyyah ve Derviş Süleyman Can düşünceli. Şeyh gülümser.
Bu bahsi anlamak için Şeyh San'an'ın kıssasını anlatıverelim. Şeyh San'an zamanın piriydi. Kemal sahibi tam dört yüz dervişle elli yıl şeyhlik etmişti. Hiçbir sünneti terk etmezdi. Kerametlerde de kuvvetliydi, rütbe ve makamlarda da. Birkaç gecedir upuzun bir rüya görüyordu. Rüyasında haremden göçmüş, Rum ülkesinde yurt tutmuş, durmadan bir puta secde ediyordu. O alemin uyanık eri bu rüyayı görünce eyvahlar olsun dedi.
Derviş Süleyman şaşırır.
Şimdi yolumuz aşılması güç bir bayıra çattı. Bilmem ki bu dertten canımı kurtarabilecek miyim? İmanımı kurtarabilsem canımı terk ederim. Bütün dünya yüzünde tek bir adam yoktur ki yolda böyle bir sarp geçide rastlamasın. Nihayet o bilgi sahibi şeyh dervişlerine dedi ki bir işim düştü. Rum ülkesine hemencecik gitmem gerek. Gideyim ki şu düşün tabiri nedir meydana çıksın. İtibar sahibi dört yüz derviş de ona uydular, beraberce yola düştüler. Kabe'den ta Rum ülkesinin bir ucuna kadar vardılar.
Çarşı. Derviş Kerem kandil dükkanına doğru yürüyor. Derviş Kerem dükkanın önünde durup başını eğer. Heyecanlı bir şekilde dükkana bakıp içeri girer. Etrafa bakınır fakat kandilci kızı göremez. Derviş Kerem dükkanın sol tarafına bakıyor. Kandilci kızın babası Derviş Kerem'in yanına gelir. Derviş Kerem'in yüzü düşer, yutkunur. Kandilci kızın babası tezgaha gelir.
Hoş geldin derviş. Buyur.
Derviş Kerem başıyla selam verir.
Yağ lazımdı.
Derviş Kerem iki şişe çıkarır. Kandilci kızın babası Derviş Kerem'e bakıp şişeleri dolduruyor. Derviş Kerem dükkanın sol tarafına, ardından dışarıya bakar. Derviş Kerem kandilci kızın babasına döner. Kandilci kızın babası yağ doldururken dervişe bakıyor. Kandilci kızın babası şişeyi tezgaha koyup ikinci şişeyi de alır. Derviş Kerem utangaç bir tavırla başını eğip adama bakar.
Buyur. Başka bir isteğin var mı derviş?
Yok, eyvallah.
Derviş Kerem şişeleri heybesine koyuyor. Kesesinden madeni para çıkartıp bırakır. Ardından dükkandan çıkar. Derviş Kerem çarşıda yürürken duraksayıp dükkana bakıyor. Derviş Kerem arkasını dönüyor, yürümek üzereyken kendi etrafında dönüyor. O sırada kandilci kız Derviş Kerem'in karşısından geçiyor. Derviş Kerem heyecanla kızı izler. Derviş Kerem gülümseyerek kandilci kızın arkasından bakıyor. Kız gülümseyerek dükkana girer. Dükkan.
Kolay gelsin. Nasılsın baba?
İyiyim kızım.
Sen git, ben dururum.
Tamam kızım.
Kandilci kız tezgahtaki kandilleri düzeltir. Derviş Kerem dükkana doğru bakıyor. Derviş Kerem'in önünden hammallar geçiyor. Derviş Kerem gülümseyerek dükkana bakmaya devam ediyor.
Ben bunları doldurdum. Sen de kalan diğerlerini doldurursun. Tamam mı?
Tamam baba.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Kızın babası dükkandan çıkar. Kapının önünde durur, el sallayıp gider. Derviş Kerem kandilci kızın babasının dükkandan çıktığını görür.
Nasıl giderim yanına? Yağ da yeni aldık.
Derviş Kerem düşünceli bir şekilde başını eğer. Dükkana baktığında kandilci kızı görür. Derviş Kerem tekrar başını eğer.
Kandil fitilsiz tutuşur mu?
Derviş Kerem gülümseyerek dükkana bakar. Derviş Kerem hırkasını düzeltir. Heyecanlı ve ağır adımlarla dükkana doğru yürür. Dergah.
Günün birinde bir yüce yapının önünden geçiyorlardı. Üst kattaki bir pencerenin önünde bir kız oturmuştu. Ruhani sıfatlı bir kızdı. Güzellik göğünün en yücesine varmış bir güneşti. Gözleri aşıklar için fitneydi. Kaşları güzellikte tekti. Kaşları ay yüzünde bir kemerdi. Bütün halk orada yer yurt tutmuştu.
Göz bebekleri dolandı da bir kerecik aşıklara baktı mı, yüzlerce insanın canını avlayıverirdi. Yüzünde güneş parlaklığı vardı. Siyah saçlarını bu parlak yüze peçe yapmıştı.
Çarşı. Kandilci kız gülümser.
Peçesini açınca şeyh, iliklerine, kemiklerine kadar ateşe tutuldu.
Dergah.
Peçe altından yüzünü gösterince saçının bir teliyle şeyhe adeta yüzlerce kemer bağladı. Şeyh ilerisini düşünmüyor değildi. Fakat o güzelin aşkı da bir kere yapacağını yapmıştı.
Samican başını eğer.
Şeyh tamamıyla elden ayaktan çıktı, ele avuca sığmaz olmuştu. Orası sanki ateşlerle doluydu. O da kendi ayağıyla gitmiş, kendini ateşe atmıştı. Varı yoğu tamamıyla yok oldu. Gönlü sevda ateşiyle dumanlar içinde kaldı.
Süleymancan üzgün bir şekilde başını sallar. Seyyah ve Samican da başını sallar. Şeyh dervişlere ve seyyaha bakar. Derviş Kerem heyecanla dükkana girer.
Hoş geldin derviş.
Kandilci kız gülümseyerek başını eğer. Derviş heybesinden şişeyi çıkarır.
Bu yağ tutuşturmaya fitil lazım.
Derviş Kerem hayranlıkla kandilci kıza bakar. Kandilci kız şişeyi alıp kapağını açıyor. Derviş Kerem gülümseyerek kızı izliyor. Kız başını sallayıp kapağı kapatıyor. Ardından gülerek Derviş Kerem'e bakıyor. Derviş Kerem utanarak başını eğiyor. Altıncı bölümün sonu. Jenerik akmaya başlar. Yönetmen Sedat İnci. Yapımcı Emre Konuk. Oyuncular: Şeyh Erdinç Gülener, Seyyah Tuncer Salman, Derviş Süleyman Derda Yasir Yanal, Derviş Fazıl Sabahattin Yakut, Derviş Sami Hamdi Alp, Derviş Kerem Halitcan Ünal, Derviş Bahri Mehmet Emin Kadağan, Derviş Atıf Musa Evren, Derviş Enes Fatih Altun, Derviş Cihan Anıl Ateş, Derviş Yunus Şakir Gülener, Derviş Harun Duruk. Sesli betimleme metin yazarı Begüm Çizer, altyazı editörü Emel Numanoğlu, seslendirme Melih Oğuzhan, İşaret dili çevirmeni Duygu Erdemli, koordinasyon ve son kontroller Emel Numanoğlu, İşaret dili montajı Öykü Ak. Bu dizinin sesli betimlemeleri, ses kayıt demontajı, işaret dili prodüksiyonu, ayrıntılı altyazı ve işaret dili çevirisini kapsayan eş erişme Akli Film tarafından Betimleme Fabrikası'na yaptırılmıştır. w w w nokta betimleme fabrikası nokta com.
İkinci ekip görüntü yönetmeni Hakan Dilber. Yapım koordinatörü Sezgin Acuner. Yapım sorumlusu Semih Saçaklı. Prodüksiyon amiri Erdinç Sahin. Prodüksiyon ekibi Süheyha Kantar, Fatih Dinçer, Barlas İdris Türkmenoğlu, Davut Bilal Aydeniz, Mehmet Cenan Akburak. Yapım koordinasyon Derya Ferdima. Reji grubu Fidan Kargıoğlu, Erkan Kıvrak. Sanat asistanları Selin Girgin, Erman Kır, Ferhat Saruhan Türker. Fokus Bulur Emre Çelik, Süleyman Karagöz. Kamera asistanı Burak Karaman. D I T Kemal Şahin Durak. Ses asistanı Fatih Koytaş. Steadicam operatörü Adem Meşe. Jimmy Jib operatörü Selçuk Meşe. Panter operatörü Cemil Koç. Set amiri Rıdvan Ayaz. Set asistanları İbrahim Akça, Metin Zengin. Işık asistanları Serkan Altun, Tarık Akar, Eralp Ünsal. Makyör Aydın Tokgöz. Kuaför Hüseyin Biçer. Kostüm Demet Özel, Aliye Topkaya. Set fotoğrafçısı Osman Melih Meral. Dekor şefi Mehmet Kartal. Dekor ekibi Harun Demir, Sinan Orakçı, Engin Elçi, Ahmet Kocaoğlu, Gizem Meşe, Hülya Dostdoğru, Sıddık Karadereli. Marangoz ekibi Erol Tuna, Mustafa Çiftçi, Mehmet Ersoy, Cafer Doğan, Vedat Nam, Oğuz Tuna, Nihat Yılmaz, Veysel Emik, Alparslan Akdağ. Teknik malzeme şirketleri Darf Film, Gölge Işık, Blue Media. Görsel efektler Moji F X. Görsel efekt yapımcısı Serkan Semiz. Proje koordinatörleri Duygu Baykal, Serdan Akcan. Kompozit sanatçıları İlker Demirkan, Mesut Yavuz, Onur Özgüç, Emre Cebiroğlu, Turgay Çelik, Ferhat Yılmaz, Mürsel Akkuş. üç D sanatçıları Atilla Menteş, Tolga Kapıcıoğlu, Onur Alpaslan, Evren Öztürk, Bahar Çay. Ön jenerik çizimleri Ethem Onur Bilgiç. Ön jenerik animasyonu Aytaç Duman. V F X editör Gönenç Bekcan. Teknik sorumlular Ertan Üçgözen, Bilal Karaman. Aktarma Muzaffer Şeker. Post prodüksiyon sorumlusu Muhammed Yürek. Post prodüksiyon Stüdyo Üs. Teknik müdür Cantürk Gencer Yılmaz. Kurgu asistanları Taha Sağlam, Emre Gülbudak, Muhammed Kol. Ofis görevlileri Nazmiye Güney, Mehmet Ergen. Kalorist Engin Cebiroğlu. Ses Mix Mert Şahin, Mert Özfatura. Besteler Zeynep Alasya, Caner Özkan. Ney Eyüp Amiş. Klasik Kemençe Uğur Özkan. Düzenlemeler Caner Özkan. Dijital İletişim Ajansı Vas Medya. Kas sorumlusu Fulya Şirin. Ajanslar Talento, Cem Tatlıtuğ, Aslı Bankoğlu, Erdem Ergüney, Nimet Atasoy, Nalan Yıldırım, Trust Talent, Zeynep Oyuk, Mu Menajerlik, Ra Menajerlik, Arzu Gamze, Esra Akkoyunlu, Nevin Televi, Ceyda Zengin, Levent Ünalan, Kemal Ekenel, Zoom Arts Menajerlik, Okso Menajerlik. Set Muhasebe Semih Demirok, Hukuk Levent Yaralı, Yemek Sanatsal Yemek, İş Sağlığı ve Güvenliği Adok, İş Sağlığı ve Güvenliği Uzmanı Doğu Akar, İş Sağlığı Hizmetleri İnha Ambulans, Sağlık Hizmetleri İnha Ambulans, Prodüksiyon Hizmetleri Perge Grup Medya, Ulaşım Ahmet Kazdal, Bediran Yıldız, Emre Kop, Turgut Çöptür, Erdem Demirhan, Erdal Uyanık, İlhan Kuru. Ekran kararı siyah zemin üzerinde soyutlanmış altın renkli bir kanat formunda Akli Film logosu ekrana gelir. Sarı parlak kanatlar bulanıklaşarak renk değiştirip beyaz olur. Kanat ucunun iki yanında Akli Film Production yazısı ekrana gelir.